Olduğu bir döneme girdik. Bir hafta sonra duruşma var. Türkiye tarihinin en büyük dolandırıcılıklarından filan bahsediyor. Dolandırıcılık olayından bahsediyoruz. Ee, ve e, önümüzdeki süreçte, yani bir hafta sonra bu davanın duruşması, ikinci duruşması olacak. Burada nasıl bir savunma olacak veya ne bileyim zarar görenler nasıl etkilenecek, onu da hep birlikte göreceğiz, edeceğiz. Ama ortaya çıkan telefonlar, telefondaki mesajlar var. Şimdi iddiaya göre bir cep telefonu var. Cep telefonunda diyorlar ki e, iddia o yönde. Banka diyor ki bu cep telefonunu kır filan diyor Seçil Erzan'a. O da kırıyor, parçalıyor artık. Ama o, o telefon herhalde atılmıyor ki e, çöpe möpe. E, daha sonra polisin eline geçiyor o telefon. Polisin işte e, böyle e, teknik e, I T uzmanları mı denir artık ona bilmiyorum. Onlar da adli bilişim uzmanları. E, onlar da bu telefonun e, içine giriyorlar ve WhatsApp mesajlarına ulaşıyorlar. Birçok insanın başını yakacak o WhatsApp mesajları. Bakayım, ha, telefonda bu. At kardeşim bari bunu ya. At yani telefon. Çöpe mi atacaksın? Nereye atacaksın? Veya at Marmara'ya at. Atla buradan vapura. Vapurda gidiyorsun. Vapurda giderken boğazın derin sularına atıver yani. yetmiş metre aşağıda kalsın telefon. Kim girecek? Kim bakacak yani? Şimdi işte eli ayağına dolanıyor işte. Şeytan böyle dolaştırıyor. yüz seksen bine yakın WhatsApp mesajı çıkıyor burada. Ve WhatsApp mesajları içerisinde dün işte verdik. Fatih Terim'le yazışmalar var. Fatih Terim'in eşi ee, Fulya Terim'le yazışmalar var. Fulya Terim kızı da var, karısı da var. Fulya tabii eşi de var. Hatta e, on altı bin dolar mı ne kazanmış, size ufak bir sürprizimiz var diyor. Fulya Terim de ha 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 diye WhatsApp mesajında <laughs> cevap yazmış filan böyle. Fatih Terim'in yurt dışına A B D'ye gönderdiği bir para var ama o ne parası bilmiyorum. O para işte henüz daha gitmedi, gidecek, kusura bakmayın Fatih Bey işim vardı filan gibilerinden öyle yazışmalar var. Artık bir şey mi aldı artık, o ne aldı bilmiyorum. Şimdi böyle bir şeyler var. Bugün de e, işte e, farklı farklı şeyler ortaya çıktı. Bu kişi yüksek faizle işte e, para kazandırdığını iddia ediyordu. E, şimdi şöyle bir Atilla Baltaş diye birisi var burada. Atilla Baltaş'la o gün amca diyor buna. Tefeci olduğu filan iddia ediliyordu bu e, kişinin. E, hem parasal bir ilişki var anladığım kadarıyla, hem de gönül ilişkisi var bu kişiyle. E, hatta on dört Şubat iki bin yirmi üçte Sevgililer Günü'nde, yani on dört, bir yıl önceden bahsediyoruz. Bir yurt dışı seyahat planlanıyor herhalde. Kaçmak tam anlamadım ama kaçmak değil herhalde. Sevgililer Günü için yurt dışına çıkmak. Seçil Erzan'ın da işi, o da çıkamıyormuş herhalde. Ee, gidememişler. Adam da orada protesto etmiş onu. İşte e, bitti bitti gibilerinden. Yani böyle bir gönül bağının olduğunu da, bir aşk ilişkisinin olduğunu da, yani hem duygusal bir ilişki var hem de gerçek anlamda bir duygusal ilişki de var kimileri arasında. Bir de kıskançlık da var anladığım kadarıyla. Bu WhatsApp mesajlarından öğreniyoruz biz bunu. Arda Turan'la e, Arda Turan'la e, Seçil Erzan arasındaki kimi yazışmalardan bu Atilla Baltaş dediğimiz e, sevgilisi olabileceği söylenen kişi e, buradan e, kıskançlık krizlerine girmiş anladığım kadarıyla. Ve Arda ile senin ilişkin nedir diye soruyor Seçil Erzan'a. Bunlar da Hürriyet Gazetesi'nden. He. Onu da size söyleyeyim. Menşi Hürriyet Gazetesi. E, senin diyor Arda ile ne işin var? Seçil Hanım da diyor ki yani o diyor benden on üç on dört yaş küçük. Hiçbir alakam olamaz. Sadece parasal ilişkimiz var. Ha, işte o da inanmıyor herhalde. Biraz da kıskanç yapıda bir insan bu Atilla Baltaş dediğimiz kişi. E, ve bu arada da böyle yazışmalar var. E, Arda'nın kimi yazışmaları var. Seçilim diye cevap veriyor o yazışmalarda, e, ortaya çıkanlarda ya da kurtarılan mesajlarda. Yani çok biz ikinci duruşmada ve sonraki duruşmalarda çok şey duyacağız. Ha şunu da söyleyeyim. Fatih Terim bu olayın içerisinde Terim ailesi var. Yani ben yokum etmiyorum demesi beni inandırmıyor. Zaten inanmamıştım en baştan itibaren de. Ve işte Fulya Hanım'la yazışmaları, kızı Buse'nin girmesi filan. Fatih Terim de bu olayın buraya para vermiş. Yani kazanmak amacıyla bir para vermiş. Ee, ama birileri Fatih Terim'i bunun dışında tutmaya çalışıyor gibi havada. İşte Fatih Terim mesela işte bundan bir hafta önce imzaladı, Atina'ya gitti. Yani zamanlama manidar geliyor bana. Mesela yanında onun bir tercümanı var bildiğim kadarıyla. İsmini bile, bulabilecek misin o tercümanın? O tercümanın da ismi çok geçiyor e, bu yazışmalarda. Fatih Terim onu da götürdü Atina'ya mesela. O da benim için dikkat. Mert miydi o danışmanın ismi? Şey, tercümanın ismi tam olarak bilmiyorum da belki buradaki arkadaşlar e, şey yapmış. E, bu da bilebilirler, yazabilir. Mert, Mert. İşte Mert. Evet. Bak doğru bilmişiz. E, ve bu WhatsApp yazışmalarında Mert'in ismi de geçiyor. Mert Bey'in ismi de geçiyor. Bu Mert dediğimiz kişi de e, Atina'ya, yani Yunancası Mert. Mert Çetin. He. Mert Çetin Atina'ya gitti. Yunancası var mı yok mu bilmiyorum Mert Bey'in. Ama o da gitti Fatih Terim'le birlikte. Söyleyiniz lütfen. Daha trajik bir şey. Hı. Kim? Ha, İtalyan. Ha, İtalyancası var, hala unutmamış Fatih Terim o zaman. Ha, okey, tamam, okey. Ee, üst akıl demiş, Fatih Terim'i koruyor demiş. Mesajları yedeklenmiş, silse de geri de döner demek ki demiş. Bilenler biliyorlar zaten. Ondan sonra işte bu olaylar var. Yani Fatih Terim'le ilgili çok soru işareti var. Yani Fatih Terim burada şikayetçi değil. Burada e, o şekilde de e, sanık da değil. E, ve Fatih Terim tanık olarak belki çağrılacak önümüzdeki. Ama ben şunu düşünüyorum.
Sanki birileri tarafından korunmak isteniyor Fatih Terim. Bu da e, benim kafamda soru işareti yer alıyor veya sorulara neden oluyor. Sayın avukatlar, bu sorulara da cevap verirseniz sevinirim. Çünkü avukatlar hemen tak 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 yazıyorlar filan. E, avukatları daha doğrusu. Şimdi burada bir de şunu söyleyeyim. Fatih Terim biliyorsunuz Ahmet söyledi şimdi. E, Panathinaikos'u çalıştırıyor. İlk maçına çıktı. iki sıfır kazandı. Tebrik ederiz hocam. E, bu arada röportaj veriyor. Röportajı da İtalyanca vermiş e, Fatih Terim. E, helal olsun. İtalyancası da demek ki e, varsa verelim ya. Fatih Hoca'nın İtalyancası nasıl? Bir bakalım tekrar. Biliyorsun İtalya'da
Io sono molto contento di essere di Atene e anche Panathina- Panathinaikos. Io sono molto contento. I secondi, complimenti per la mia giocatori, perché specialmente il primo tempo abbiamo fatto bene, abbiamo giocato bene.
bravo. Çok güzel İtalyanca.
Eh, perché oggi un'ora abbiamo fatto bene, perché fisicamente ogni giorno di meglio, però adesso e io sono eh, va bene, però eh,
Ben anlamıyorum ama herhalde güzel konuşuyor. İtalyancam, İtalyancam yok. A, E demeden konuşuyor. Evet.
vediamo quando io sono venuto di qua, passato da solo cinque giorni
Ya, e, yani Ahmet de diyor ki e, yani ben çok rahatsız olmadım tabii ama tabii Türkçe'de verebilirdi.
e adesso tatticamente alla grande giocatori capito molto.
E, ben diyor Türkçe açıklamasını ve, beklerdim diyor veya Türkçe konuşmasını beklerdim. Olabilir. Ha, ben takılmadım çok buna ama olabilir de. Ahmet'in dediği gibi de düşünebilirsiniz. Ha, Yunanlara şirin gözükmek için mi acaba İtalyanca konuştu, Türkçe konuşmadı? Öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum ya Ahmet. Yani belki e, bilemiyorum ben. Yani bunun cevabını veremem ama hocaya sormak gerekir ya. Doğru bir soru ama neden Türkçe konuşmadınız hocam? Ee, tercüman da var nasıl olsa. Tercümanınız da var. O Türkçe'de e, Yunanca'ya tercüme edebilir. Ee, sorulabilecek bir soru. Evet, sorulabilecek bir soru. Avukatları belki buna... He? İtalyan taklidi yapan Türk hoca. <laughs> Ama başarılar hocam gerçekten ilk maçta. Kaçıncı sıradaymış o takım? İyi miymiş o takım yoksa son sıralardan? İyi. Güçlü. Te- tebrikler, tebrikler hocam, tebrikler. Ee, saçmalığın dik alası Türkçe konuşsana kardeşim demiş. Yani e, bir kesimde de bu olaylardan sonra Fatih Hoca hakkında ikinci sıra. Hayır, oynadığı takım. Oynadığı takım kaçıncı sırada? Tamam da onu yendiği takım kaçıncı sırada diyorum. Fatih Hoca'nın yendiği takım kaç? Ha. Ha, ha, ha. Yok, öyle bir Bir, bir takımdı ama ismini unuttum. Önemli değil ya, boş ver. Yenmiş neticede. Şimdi bu olayı da bu şekilde bitirdik. Hoca demeyin şuna demiş bir tanesi. Yani Fatih Terim diyelim, evet gerçekten ama e, Fatih Bey e, çok soruya cevap vermek zorundasınız. Hakkınızda, ailenizle ilgili, sizinle de ilgili iddialar çok. Yani e, birçok soruya da cevap verirseniz ancak gerçekten son sırada mıymış? Yani, <laughs> tamam canım, e, tamam ya. Kendi sahasında mı oynamış, deplasmanda mı oynamış? <laughs> Yok artık. <laughs> Ahmet zorladım seni, özür dilerim. Peki sizden de cevap bekliyoruz dedik. Bu arada Fatih Hoca cevap vermez ama Fulya Hanım'ın avukatları lütfen sizin cevap hakkınız varsa kullanabilirsiniz. Bu iddialarla ilgili Fulya Hanım'ın cevaplarıyla da ilgili şöyledir böyledir gibi açıklamalarınız varsa buradan okuruz, merak etmeyin. Gelelim.